Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun zamandır video çekemiyordum. Hem farklı yoğunluklardan hem de anneannem biraz rahatsız, yoğun bakımda şu an. Neyse bu konuyu çok konuşmayayım, duygusal olacağım muhtemelen. Ama sağlığına kavuşması için dua ederseniz çok sevinirim. Şu an Çanakkale'deyim, Biga'dayım. Anneannem için yani burada duruyorum. Bir video çekeceğim. Daha doğrusu iki konuyu içerecek. Aynı gün çekeceğim videoyu ama ayrı videolar gibi paylaşacağım. Birincisi yeni bir gelişme oldu. Instagram'da takip edenler görmüştür. Halk Sağlığı Anabilim Dalı'nda doktoraya kabul aldık. Ortağım Sefa ile birlikte. Ondan biraz bahsedeceğim. Neden halk sağlığı, eczacıyım, hani tıp fakültesinde doktorada ne işim var? Biraz onun hikayesini anlatmak istiyorum. Çünkü hani geç farkına vardığımız bence muazzam bir bölüm. Eczacılık fakültesi öğrencilerinin özellikle hani bu alanı araştırıp eczacıların neler yapabileceğine dair, yurt dışında neler yapıldığına dair böyle fikirlerinin oluyor oluşu beni mutlu eder açıkçası. Diğer bir konu da Trakya'da eczacılık ve Edirne'de okumakla ilgili olacak. Çünkü tam üniversite dönemi yaklaşıyor. Çok pardon. Sinek ısırdı. Şey yaklaşıyor, üniversite dönemi yaklaşıyor. O yüzden hani merak ediyorsunuz, bana da DM'den çok soru gelmiş. Böyle mezun olalı biraz oldu ama Edirne'nin bende yeri ayrıdır. Hem size biraz Edirne'yi hem de Trakya Üniversitesi'ni anlatayım istiyorum. Şimdi birinci videoyla başlayalım. Halk sağlığı. Şimdi Eczacılık Fakültesinde, ay yok, ben bunu bir yere koyacağım. Böyle olmayacak. Şimdi halk sağlığı eczacılık fakültelerinde okutulan bir ders arkadaşlar ama daha çok epidemiyoloji, işte hastalıkların prevalansı, bulaşıcı hastalıklar neler, işte hastalık eğitimleri nasıl olur topluma, bunları biraz görüyoruz ama eczacı bakış açısıyla anlatılmıyor bize açıkçası. Ben de maalesef ki halk sağlığının ne kadar önemli bir anabilim dalı olduğunun mezun olduktan sonra farkına varabildim. Bir gün sevgili Melih hocamı zaten hani biliyorsunuz, beni takip edenler de çok iyi biliyor, Melih Bulut. Eşi Ayşen hocamla, Profesör Doktor Ayşen hocamla birlikte tanışmak amacıyla biz oturduk ve kendisi halk sağlığı profesörü, hatta işinde çok iyi olan birisi. İstanbul Üniversitesi'nde onun ismine bir kürsü var arkadaşlar, o kadar iyi işinde. Ve bize halk sağlığında işte eczacılarla yaptığı çalışmaları anlattı. Zamanında işte cinsel sağlık konusu çalışıyor. Cinsel sağlıkta eczacıları topluma eğitmeleri için kitaplar üretmişler, yazmışlar. Ve toplum sağlığı, kadın sağlığı üzerine yaptığı çalışmalardan bahsedince bize böyle bir ışık yandı. Yani dedik hani ne kadar da topluma faydalı olabileceğimiz ve aslında Hani sağlık konusunda evet biz sağlığın yönetilmesinin nasıl olması gerektiğini biliyoruz ama toplumun bunu öğrenmesi konusunda ne kadar gerekli bir alan diye düşünmeye başladık. Ve hani daha sonrasında biz biliyorsunuz 7 yıldır dijital sağlık ve hani dijital eczacılık, eczacılıkta inovasyon, sağlıkta inovasyon çalışıyoruz. Yurt dışında bu konuların hangi anabilim dalına ait olduğuna hiç bakmamıştık açıkçası. Biz kendimizce burada eczacılıkta inovasyon hiç konuşulmadığı için kendimize ait bir ekosistem oluşturmaya çalışıyorduk. Ve hani farklı anabilim dallarında hepsinin bir akademik çıktısı olmasını istediğimiz için farklı anabilim dallarında kendimize yer edinmeye çalışıyorduk ve ama hiç özellikle inovasyonun konuşulduğu bir anabilim dalı bulamamıştık. Daha sonra araştırdığımızda gördük ki dijital sağlık kavramı yurt dışında, dijital eczacılık kavramı, telefarmasi kavramı halk sağlığı eczacılığının altında veriliyormuş. Yani buradan şu çıktıya ulaştık. Bir, dünyada halk sağlığı eczacılığı diye bir şey var. Türkiye'de yok maalesef ki. Yani çok üzgünüm ki eczacının toplumda halk sağlığındaki rolü hala bilimsel verilerde ismi geçen bir meslek grubu değiliz. Baba, selam. İsmi geçen bir meslek grubu değiliz ve hani maalesef ki, hala maalesef ki diyorum, eczacılar sağlık personeli bile sayılmıyorlar. Halbuki işte ilaç eğitimleri 5 yıl boyunca ciddi ilaç eğitimi, bitkisel drog eğitimi, hastalık eğitimleri, hasta iletişim eğitimleri alıyoruz. Ama maalesef ki halk sağlığı uzmanı ya da işte halk sağlığının bir zincir personeli olarak görülmüyor. Ama yurt dışında yakışıklı babam geçiyor. Baba el salla. <laughs> Yurt dışında halk sağlığı eczacılığı diye bir şey var. Ve hani bunu görmek bizi çok heyecanlandırdı. Bir, kendimize ait hissettiğimiz bir alan ve 7 yıldır bütün aslında çıkardığımız makaleler, yazdığımız kitap bölümlerinin halk sağlığı anabilim dalı altında incelendiğini gördük ve halk sağlığı eczacılığı diye bir şey olduğunu gördük. Yani bunu görünce işte Melih Hocam ve Ayşen Hocam'a halk sağlığında doktora yapmak istediğimizi söyledik. Ama şöyle bir problem vardı. Halk sağlığı tıp fakültelerine ait bir anabilim dalıdır. Ve hani eczacılar doktora yapabiliyor mu bu alanda çok emin değildik. Ayşen Hocam'a sorduk. Hani yapabileceğini ama bazı üniversitelerin ilk önce yüksek lisans şartı aradığını söyledi. Daha sonra biz araştırmaya devam ettik. Acaba bu alanda hiç eczacı var mı diye. Bülent Taşkın hocam var zaten İzmir'de, o da Ege Üniversitesi'nde. Şu an eczacılık işletmeciliğinde ama doktorasını halk sağlığında yapmış. Ve birkaç tane daha eczacımız var ama bir elin parmaklarını geçmez. Yani ne eczacılar bu alana çok değer vermişler ne de bu alan eczacıları kabul edebilmiş. Biz burada işte köprü görevi görmek ve özellikle hasta danışmanlığında, halk sağlığında eczacının rolünü ortaya bilimsel verilerle çıkarabilecek çalışmalar yapmak istiyoruz. Birinci görevimiz bu. Diğer yandan zaten çalışmalarımızda dijital sağlık olduğu için bunun çıktılarını da yine halk sağlığı altında göreceğiz. Süreç nasıl işledi peki? Biz Bülent Hocam'la tanıştık. HASUDER'in yani Halk Sağlığı Uzmanları Derneği'nin başkanı Melih Hocam ve Ayşen Hocam vesile oldu buna da. Network çok önemli işte gördüğünüz gibi, yani iyi network edinmek, iyi insanlar biriktirmek sizin önünüze çok güzel kariyer kapıları açabiliyor. Bülent Kılıç Hocam da hem 9 Eylül'de Halk Sağlığı Profesörü hem de HASUDER'in başkanı. Biz hocam hani eczacılık önemli bir alan, halk sağlığında rolünü incelemek istiyoruz ve dijital sağlık çalışmak istiyoruz. Hasta danışmanlığında, halk sağlığının kontrolünde, kişiselleştirilmiş tıp hizmetlerinde dijital sağlık ne kadar önemli? Sağlığın felsefesini, bu dijital sağlığın biraz sosyolojisini, felsefesini incelemek istiyoruz dediğimizde çok heyecanlandı sağ olsun. Ve hani Yücel Demirel hocamla, yine kendisi profesör, 9 Eylül'de bizi doktoraya alabileceklerini söylediler ve hani Orpheus sürecinde şöyle oluyor doktora. Önce size bir test konusu belirleniyor. Benim test konum halk sağlığında eczacının rolü ve hasta danışmanlığında kullanılan dijital sağlık uygulamalarının incelenmesi. Nasıl inceleyeceğiz? İşte hastalar hangi dijital sağlık uygulamalarını kullanılıyor dünyada da Türkiye'de de, bunun çıktıları ne, olumlu, olumsuz ya da yeni Türkiye'de neler yapılabilir? Bunları inceliyor olacağız. Videonun sonunda size bomba bir şey söyleyeceğim. Bir sürprizim var tüm Türkiye'ye. Şöyle, ay korktum. Şöyle işte biz test konularımızı verdik. Hocalarımız bizi alabileceğini ama bilim sınavından ve mülakattan geçmemiz gerektiğini söylediler. Biz test konularımızı verdik. Benim test konum belirttiğim gibi, Sefa'nın test konu da eczanede kullanılan, hasta takibinde kullanılan dijital sağlık uygulamalarının incelenmesi. Yine aynı şekilde Sefa da usta geldi. Evet. Yine aynı şekilde Sefa da hem eczacının rolünü incelemiş olacak halk sağlığında hem de hastanın takibinde biz eczanelerde dijital sağlık uygulamaları kullanıyor muyuz? Kullanmalı mıyız? Kullanmamalı mıyız? Onları biraz inceliyor olacağız. Çok eğlenceli arkadaşlar. Neden çok eğlenceli? Bir, şimdi halk sağlığı, sağlığın iyileştirilmesi adına bir anabilim dalı.
Ben eczacılık fakültesi okurken en çok zevk aldığım şey topluma dokunduğumuz alanlarıydı. Ben eczaneyi de hani hep söylüyorum, eczaneyi çok seviyorum. Ben eczanenin satış yeri olmasını sevmiyorum. Yoksa bütün gün ben hastalarla hastalık eğitimleri, ilaç eğitimleri yaparım yani. Ve muhtemelen en zevk aldığım şey olur. Ama maalesef ki günümüz eczacılık sisteminde eczacılarımızın danışmanlık rolüne çok vakitleri kalmıyor. Ve hani halk sağlığında o kadar çok geniş kapsamlı ki toplumun faydalı, yani sağlığına fayda sağlayabilecek her şey halk sağlığı anabilim dalının altına girer aslında. Dijital sağlık gibi mesela. Ve hani vereceğiniz eğitimler, sağlık okuryazarlığının arttırılması, dijital sağlık okuryazarlığının arttırılması gibi hani vizyoner kavramları çalışacak olmak beni açıkçası çok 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 heyecanlandırıyor. Hatta daha şey başlamadan, doktoramız daha başlamadan kabulümüzü aldık. 12 Temmuz'da belli oldu. Ama hani şeye başladık, çalışmalarımıza başladık, tez çalışmalarımıza başladık ki daha ders dönemine bile başlamadık. O kadar heyecanlıyız ve bilgi birikimimiz bu alanda 7 yıldır çalıştığımız için çok şükür ki var. Ve hani ben şunu düşünüyorum, muhtemelen tıp fakültesi ve halk sağlığı anabilim dalı özeliyle eczacılar arasında bir köprü görevi göreceğiz ve ileride eczacılık fakültelerine halk sağlığı eczacılığı gibi ya da eczanede halk sağlığı gibi bir ana bilim dalı gelirse bunu üstlenecek kişilerden biri olmak beni çok mutlu edecek açıkçası. Daha sonrasında işte başvurduk. Çok kesik anlattım ama başvurduk. Bilim sınavı. Bilim sınavı nasıl oldu? Şimdi 5 Temmuz'daydı sınav. Sınav 5 Temmuz'daydı ve biz 9 Eylül Üniversitesi'ne gittik. Yine Halk Sağlığı Anabilim Dalı'nda gerçekleşti. Bize önce 3 bilim sorusu sordular. 3 bilim sorusundan sonra böyle yaklaşık bir saat sürdü o. Bizi sözlü mülakata aldılar. Sözlü mülakatta da işte neden dijital sağlık çalışmak istiyorsunuz? Bugüne kadar yazdığınız makaleler, portfolyonuzu hazırlıyorsunuz. Bütün yaptığınız çalışmaları, akademik çıktılarınızı, makalelerinizi, kitap bölümlerinizi ve hani böyle bir CV gibi alıp dosya haline götürüyorsunuz. Jüriler onu inceliyor. Şu çok güzeldi. Şeyin farkındaydı hocalarımız. Şimdi danışman hocalarımızın haricinde de orada sözlüde jürilerimiz vardı. Birincisi çok güler yüzlülerdi. Teşekkür ediyorum buradan kendilerine. İkincisi çok heyecanlılardı çünkü onlar için de yeni bir alan dijital sağlık ve çalışmak istiyorlar, farkındalar. Ve hani verdiğimiz birkaç örneğin ben onları heyecanlandırdığını gördüm, gözlerimle gördüm ve bu bir hocadan aslında en büyük beklentilerimden bir tanesi, heyecanlanması. Ben zaten hani tüm işi yaparım. Hocam yeter ki heyecanlansın ve beni yönlendirsin. Ben heyecanlandıklarını gördüm ve bizimle çalışmak istediklerini gördüm. Çok güzel bir soru sordular. Hani eczacılığı çok bilmediklerinin farkındayım.
Yani şey kısmı da çok güzel. Onlara eczacılığı anlatacak olmak. Evet, eczacılıkta halk sağlığını yerleştirecek olmak çok güzel ama hekim tarafına ve özellikle hani halk sağlığı profesörlerine ve çalışanlarına, halk sağlığı uzmanlarına eczacılığı anlatabilecek olmak da bence çok güzel. Onu gözlerinde gördüğüm zaman hani dedim ki tamam, doğru yerdeyiz biz ve çok güzel işler yapacağız. Çok güzel bir soru sordular. Onu söyleyecektim. Tamam, burada doktorunuzu bitirdiniz. 4 yıl oldu. Yeterliliğe girdiniz, tezinizi yazdınız. Bundan sonraki hayaliniz ne? Bu yüzden soruyorlar bu kavramı. Şimdi normalde kendi fakültelerinizden ilerlediğinizde işte doçent olma, profesör olma ihtimaliniz daha fazla. Yani akademik olarak daha hızlı ilerleyebiliyorsunuz. Ama biz zor yolu seçtik. Neden? Çünkü eczacı olarak tıp fakültesinde doktora yapmak demek <laughs> şu demek, ne sizi tıp fakültesi bir akademi olarak kabul edebilir. Hekim eğitiyor çünkü ve sizin akademik geçmişiniz eczacılığa dair. Ne de eczacılık fakültesinde bir alanınız var, bir anabilim dalınız var. Siz çok arafta kalmış iki kişi olacaksınız. Bundan sonraki hayaliniz ne? Yani bu ince noktayı görebilmiş olmaları bile benim için çok önemliydi. Biz de hayallerimizi işte Pharmauna bazında neler yapmak istiyoruz, kendi kişisel hayatımız bazında neler yapmak istiyoruz, işte eczacılığa yeni bir anabilim dalı katmak istiyoruz gibi her şeyi anlattık. Ve puanımızı da güzel vermişler sağ olsunlar. Sefa ve ben halk sağlığına kabul aldık. Şimdi bundan sonraki süreçte ne olacak? Az önce bahsettiğim eczacının rolünün üstünde çok duracağız, halk sağlığındaki rolü. Belki projeler yapacağız. Nasıl projeler olacak bu? İşte zaten akılcı ilaç kullanımı vesaire, bunlar hep klinik eczacılık anabilim dalına giden kavramlar ama işte bulaşıcı hastalıkların eğitilmesi, diyabet gibi kronik rahatsızlıkların anlatılıp toplum sağlığı için anlatılıp daha doğrusu yine ilaç bazında eczacı gözüyle eğitimler düzenlenmesi, halk sağlığı uzmanı olarak gönüllü projelerde eczacı kimliğimizle yer almamız, ne olabilir bunlar? İşte çocuk sağlığı ya da işte afet bölgesindeki sağlık okuryazarlığının arttırılması, bulaşıcı hastalıklar neler olabilir, insanlar kendini nasıl koruyabilir ve hangi ilaçları nasıl kullanabilirler? Yine eczacı gözüyle anlatıyor olacağız. Gönüllü projelerde yer alabiliyor olacağız. Halk sağlığının en sevdiğim alanlarından bir tanesi de şu, çok toplumsal bir alan, çok faydacı bir alan. Yani Ayşen Hocam çok güzel söylemişti. Eğer bir halk sağlığı uzmanıysanız maddiyatı değil maneviyatı ön plana koymanız <laughs> gerekiyor demişti. Bence de çok doğru. Hani sağlığın sosyolojisi ve felsefesinin tartışıldığı bir yer burası. Ve hani sağlık sistemini nasıl iyileştirebiliriz dahi halk sağlığında tartışıyor olacağız.
İşte dünyada ne örnekler var, Türkiye'ye neler getirebiliriz? Dijital sağlık Türkiye'de daha aktif nasıl kullanılabilir ki hastalar daha iyi faydalansın? Bunların hepsini tartışıyor olacağız. Şimdi sürprizim var demiştim. Dıdıdıdın. Şimdi ben bu konuda o kadar heyecanlıyım ki Eylül-Ekim gibi başlayacağız ama nasıl sabredeceğim o zamana kadar bilmiyorum. Tabii hocalarımın da haberi yok. Onları da belki hani güzel bir sürpriz olacak <laughs> dinlerlerse eğer. Zaten kendileriyle de konuşmaya gideceğim ders dönemi başladığında. Şöyle anlatayım. Beni çok iyi tanıyorsunuz. Yani takip eden arkadaşlarım. Ben kadın sağlığının iyileştirilmesi, işte kadınların girişimcilik anlamında eğitilmesi, sağlık anlamında eğitilmesi konularına kafayı takmıştım. Hatta Herkesin Bir Ömrü Var projesiyle ilgili bir video çektim. Hala yapmak istiyorum. Tek problem orada. Ay, kapattım mı acaba? Kapatmamışım. Tek problem orada deprem oldu maalesef ki. Hani depremden dolayı seneye ertelemek durumunda kaldık projeyi ama o da olacak. Hatta içine sağlık okuryazarlığını da ekleyeceğiz ve özellikle eczacı ve hekim gruplarının eğitimiyle gerçekleşecek bir kısım olacak. Neyse, oraya virgül koyuyorum. Kadın sağlığı konusunda takıntılıyım. Yani kadın konusunda takıntılıyım. Kadının yükselmesi konusunda takıntılıyım. Ve bu dijital sağlık uygulamalarının kadın sağlığa yansımalarını ve aslında kadın sağlığının iyileşmesinde, birebir iyileşmesindeki rolünü incelemek istiyordum. Ben hep böyle bir farkındalığım vardı. Sonra benim Farmino'da ekip arkadaşım Şule blog yazısını bu konuda seçti. Yani aslında orada hani birbirimizle meçleştik diyebilirim ben ve hani dijital sağlık konusunda kendisi hani bilgisayar mühendisliğini bırakıp eczacılığa geçmiş bir arkadaşım, bir öğrenci arkadaşım. Ve o da hani aynı noktada olduğumuzu görünce kadınların sağlığı hakkında bilgilendirmesinin artması gerektiğini düşündüğümüz ve günümüz çağında dijital sağlıkla, yani bunu dijital uygulamalarla yapabileceğimizi gördüğümüzde çok heyecanlandık. Ve dedik ki araştırmaya başladık tabii ki hani kadınlar zor konuşulan özellikle cinsel sağlık konuları, işte hekimlerine açamadıkları, arkadaşlarına bile açamadıkları şeyleri nasıl rahat öğrenebilirler ve biz aslında kadınları nasıl daha iyi eğitebiliriz'i düşünmeye başladık. Dijital sağlık uygulamalarını inceledik. Arkadaşlar, dijital sağlık uygulaması yok. Regli takibi haricinde böyle güzelce işte danışmanlık alabileceği hiçbir uygulama yok. Ve biz çok güzel bir şekilde başlıyor olacağız. Neden çok güzel bir şekilde diyorum? Çünkü sen kadın arkadaşım, sen de dahil olacaksın uygulamanın tasarlanmasına. Herkese soracağım. Şule'yle onu konuştuk, hani herkesi dahil etmek, hani bütün kadınlardan geri dönüş almak neden önemli? Çünkü sen kullanacaksın, ben kullanacağım bu uygulamayı. Yani telefonunda sen kendi sağlığınla ilgili ne bilmek istiyorsun? Kadın sağlığıyla ilgili.
Vajina demekten korkmamanı istiyorum. İşte cinsel hastalık demekten korkmamanı istiyorum. Bununla yüzleşmeni ve bunların dünyanın en normal şeyi olduğunu söylemek istiyorum, anlatmak istiyorum. O yüzden sizi dahil etmek istiyoruz uygulamaya. Sen seçeceksin. Uygulamanın rengini de, iç yapısını da ne olmak istediğini de sen seçeceksin. Biz daha sonrasında bu uygulamayı yapıyor olacağız ve Türkiye pazarına umuyorum ki sunabiliyor olacağız. Uzun bir süreç olabilir. İçini doldurmak bilimsel anlamda, çünkü halk sağlığı hocalarımızdan da destek alacağız bu noktada. Farklı işbirlikleri de yapıyor olacağız. Çünkü çok büyük bir uygulama düşünüyoruz. Yani büyük kitlelere hitap edecek bir uygulama düşünüyoruz ve hani global düşünüyoruz. Çünkü kadın sağlığı sadece Türklerin konuşamadığı, sadece X ırkının, Y ırkının konuşamadığı bir şey değil. Genel olarak biz bunu bilmekten çekiniyoruz. Sadece farklı seviyelerde tabii ki, farklı ülkelerde ama genel olarak kadın cinsel sağlığını çok konuşamıyor. Kendi sağlığını çok konuşamıyor. Bunu çözmeyi hedefliyoruz. Daha sonrasında bunun akademik çıktılarını yazacağız arkadaşlar. Makaleler çıkacak bunlarla ilgili. Bir, dijital sağlık uygulaması kadınların eğitimi konusunda faydalı oldu mu? Neler geliştirilmeli, neler yapılmamalı? Bu konuda çok heyecanlıyım. Yani umuyorum ki bir yıl içerisinde, 1,5 yıl içerisinde bizim uygulamamız hayata geçer. Hatta ismine dahi sizin karar vermenizi istiyorum. İsmine, rengine, içeriğine, neler görmek istediğinize sizin karar vermenizi istiyorum. Bence çok güzel bir çıktı olacak. Çok konuştum. 25 dakika olmuş. Tabii araları keserim ben. Genel olarak halk sağlığı maceramız böyle. Bir şeyin sosyolojisini incelemek ve bence felsefesini yapıyor olabilmek, özellikle sağlığın Türkiye'ye çok vizyon katacak bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Günümüz çağında inovasyonun da getirisi olan dijitalleşmeyi, işte teknolojileri, yapay zekayı, mobil uygulamaları sağlığa entegre edebilmek ve insanların fayda sağlayacağı bir hale büründürüyor olabilmeyi görev edindim. Sefa ile birlikte görev edindik. Bir eczacı olarak da özellikle danışmanlık noktasında hasta, hekim, eczacı iletişiminin de çok güzel artacağını düşünüyorum.
Bakalım, süreci göreceğiz.
Bizi bu zamana kadar tüm kararlarımızda destekleyen hocalarımıza ben çok teşekkür etmek istiyorum. Neredeyse unutuyordum. Melih Hocam, Ayşen Hocam, danışman hocalarımız Bülent Hocam, Yücel Hocam, Bülent Kılıç Hocam, Bülent Taşkın Hocam, Yani bir insanın başına gelebilecek en güzel şey onu iyi yönlendirecek bir hoca. Yani burada hoca mentor da olabilir, bir arkadaşınız da olabilir. Ama gerçekten mentörünüz olması, sizi iyi yönlendiriyor ve yeteneklerinizi görebiliyor olması çok değerli. Cevabım şuydu benim. Hayalin, en büyük hayalin, buradan çıktıktan sonraki en büyük hayalin neydi? Ben Dünya Sağlık Örgütü'ne dijital sağlık konusunda danışmanlık yapabilecek biri olmak istiyorum. Benim hayat vizyonum şimdilik bu. Bu bir yıl sonra değişebilir, artabilir, azalabilir. Ama bir halk sağlığı uzmanıysam ve özellikle sağlığın iyileştirilmesi konusunda dijital sağlık çalışıyorsam en iyisi olmak isterim. Umuyorum ki o günleri görürüz. Yanımızda olan arkadaşlarımıza, hocalarımıza tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.